Evet arkadaşlar, kendime özel kahvemi yapıyorum. Cennet kafeye çıkıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cennetim bugün temizlik var. Eşim evde, tülleri çıkardım. Evet arkadaşlar, kahvemi yaptım, cennetime çıktım. Yalnız balkona da biraz yağmur vuruyor. Fazla çekim yapamayacağım. Şöyle bereketiyle yağsın. Tam sevdiğim hava. Bu havalarda kahve keyfi güzel oluyor arkadaşlar. Sabah Nescafe'mi, çayımızı içtik eşimle. Eşimi gönderdim mekanına, oğlumun yanına. Ben de kahvemi içiyorum arkadaşlar. Hava da bayağı bir soğudu. Dünkü hava nasıl, bugünkü hava nasıl işte. Gün günü tutmuyor. Dün günlük güneşlik, bugün soğuk. Kış ayı artık normal bu havalarda. Evet arkadaşlar, bana afiyet olsun. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun.